Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir. Öyle olmasını umut ediyorum. Lütfen keyifli ve sağlıklı olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Olur mu? Şimdi aklımızdaki kişi açılımı yapıyoruz. Tabii ki kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Lütfen her videodaki açılımlar birebir size uyumlanacak diye bir şey yok tabii ki. O yüzden de burada sizin ilişki tipinize hangisi uyuyorsa onu alıp kabul etmenizi rica ediyorum. Evet, bu arada şöyle bir not geçeyim. Tripodumun <laughs> bir ayağı topal. O yüzden arada böyle kamera sallanırsa kusura bakmayın. Haydi bakalım başlayalım. Aklınızdaki kişiyi. Şimdi öncelikle gündemini ben bir sormak istiyorum. Ne alemdesin diye. Şöyle Katina'yı alalım. Ne durumdasın? Ne yapıyorsun? Diye bir soralım bakalım. Ay, şu baştaki düştü, düşmek istedi. Kılıç şövalyesi, rüzgara doğru kapıldım gidiyorum. Böyle bir ani bir çıkışla gidiyorum. Bir problemlerim var. Çözmek istediğim bir durum var. Hemen şöyle yapalım o zaman. Nedir bu çözmek istediğin? Çünkü bu taraftasın. Evet, motivasyonumun düşüklüğüne sebebiyet veren her şeyi ivedilikle çözmek istiyorum dedi. O zaman hemen yanına çekelim. Evet, burada bir sonsuz döngü içerisinde olduğunu gördüm. Parasal anlamda ya, hem duygu olarak böyle bir şey onu tatmin etmiyor ve bunu toparlamak istediğini gördüm. Onun dışında elinde birçok fırsat olabilir. Bu fırsatları değerlendirmiyor. Yani doluya koysam olmuyor, boşa koysam olmuyor. Böyle elimde bir hokkabaz gibi, hani hokkabazlarında toplar olur böyle döndürür ya. İşte onun gibi bir durum içerisinde ama çözmesi gereken problemin ne olduğunu çok iyi biliyor. Aslında duygusal konuda bir tatminsizlik ve sıkıntı içerisinde olduğunu gösterdi. Bir şey onu küstürmüş ya. Peki ne küstürdü seni diye bir soralım o zaman. Mücadeleler, çevremle ilgili mücadeleler. Kendim en tepedeyim ve en tepede oldukça da gardımı almak zorunda kalıyorum. Etrafa karşı eylemlerimi hareket ettiremiyorum. Aklımda birçok sıkıntı, problem, bunları çözüme gidecek olaylar da yaşadım ama maalesef ki hareket ettiğim anda sanki birileri beni engelliyormuş gibi görünüyor. Peki biraz daha detay alalım o zaman. Hemen şunu bir çekelim. Değnek şövalyesi geldi. Oho, şeytan.
Evet, bir tane daha alalım. Para şövalyesi. Yani burada birazcık şey var ya. Temkinli adım atmak istediğini, nefsine kapılmak istemediğini, evet arzuladığı bir durum var ki bunun tutkusal anlamda olduğunu gösteriyor. Zincirle bağlanmış gibi hissediyor kendisi ama tabii aşıklar kartı gibi burada da bir seçim yapması gerekiyor. Neden? Çünkü zincirler çok da gevşek yani, bunu kendi de çıkarabilir. Bu bağımlılıktan kendi de çıkabilir ama diyor ki ben bir şeyleri zamana bıraktım, temkinli adım atıyorum diyor. Çünkü var olan bir duygum var fakat bu çevreyle mücadeleden dolayı bitirmiyorum dedi. Peki Katina'dan o zaman daha bir destek alalım. Şu kartların üzerine Katina ne söyleyecek? <clears throat> Ay. O zaman Katina'ya şey soralım. İkide bir kart düşüyor. Küçük ya. Bu sefer küçük Katina destemi tercih ettim. Şimdi bakalım sana karşı ne hissediyor? Duyguları nedir? Varsa hissiyatları, onları bir alalım bakalım. Nedir problem, sıkıntı? Derviş kartı geldi. İlk kartımızın. Evet bak. Çözmek istediği tek şey kavgalar, araya giren agresif tutumlar, çözemediğiniz problemler ve üçüncü kişiler yüzünden, üçüncü kişilerin vermiş olduğu sebebiyetlerden kaynaklı işte çözmesi gereken durumların olduğunu gösterdi. Peki. Alyans. Biraz daha detay alalım. Bu alyansa ne gelecek? Sah geldi. Evet, bu kişi ya ciddi bir ilişkisi var ya da şu anda evli ve bunu silip süpürmesi gerektiğini gösteriyor. İşte bunlarla mücadele ediyor. Mesela alyansta artık çıkması gereken bazı durumlar var ve bununla mücadele halinde. Çünkü neden? Tutku adamı. Yani belli ki yaşadığı ilişkide ya da yaşadığı evlilikte bir tutkuya varamadığını, artık ona heyecanlı gelmediğini sahı bilenler bilir. Yani tutku adamıdır, köksüzdür. Kimse de bağlı kalmak istemez ama bu şey gibi değildir. Hani illaki aşık olamaz gibi değildir. Neden? Bak bana alyans geldi. Bu adam evli gibi görünüyor bana açıkçası. O yüzden de bunun süpürülmesi gereken tek şey olduğunun farkında. Eğer böyle bir ilişkiniz varsa alıp kabul edersiniz. Çünkü neden? Bak değnek şövalyesi geliyor. Yani biraz daha açılmak istiyorum dedi. Peki şu üç kartın üzerine de bir alalım bakalım. Şu şeytana gelecek durumu çok merak ediyorum ben, büyük arkana olduğu için. Yelkenli bak işte rotamı belirleyemiyorum. Değnek şövalyesi. Rotamı belirleyemiyorum, hareket edemiyorum, sıkıntım var. Peki nereye doğru hareket edeceksin sen? Nedir seni bu zincirlere boğan?
Yol kartı. Ya taşınacak ya uzaklara gidecek. Yer değişecek. Yani bulunduğu evden çıkabilir. Bak yol çıkamıyorum diyor. Bağlıyım diyor. Bağımlı olduğum yerler. Bak pardon. Bağımlılık değil. Bağlı olduğu yer var. Hemen bir bakalım. Şöyle Tılsım Şövalyesi'nin üzerine ne gelecek? Atemdeva. Evet, burada çıkarcı bir kadın var. Çıkarlar üzerine. Şimdi sana ne hissediyor diye soru soruyorum ama Katina öyle bir destek ki bana olay örgüsünü anlattı açıkçası. Burada parayla alakalı anlaşamadaki para şövalyesinin hemen üzerine geldi bu kadın. Burada ondan bak birbirlerinden bağımsızlar bunlar. Ya aralarında uzak mesafe var. Ben açıkçası bu açılımı şey gibi hissettim. Sanki evli insanların ya da yasak bir ilişki yaşayan insanların <laughs> açılımı gibi hissettim. Ama tabii ki daha kart çekeceğim. Açılım beni yönlendirecek. Ya bu insanların aralarında uzak bir mesafe var. Parasal anlamda anlaşamadıkları için birbirlerine hala kenetliler ama duygusal anlamda değil, maddi çıkarlar var. Çünkü Atemdeva geldi. Diyor ki bana hakkımı ver. Atemdeva bencildir. Yani tamam biz bir şeyler yaşadık, eğlendik, ettik ama hani ben hakkımı istiyorum. Ama bir sene sonra, ama 2 sene sonra diyor. Ben o parayı tutacağım diyor. Benim geleceğim, benim garantim diyor. Böyle bir kadın olduğu için de bununla boğuştuğunu ve bunu süpürmesi gerektiğini biliyor. Ama süpürmedikçe de ne yapıyor? Kupa dörtlüsüne geri dönüyor. Küskün, bitik. Yani ne yapayım şimdi, ben aldığımı veriyorum. Bak sonsuz bir döngü içerisinde geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Bununla da mücadele ediyorum. Bir yandan da çevre de var. Arkadaş olsun, aile olsun. Bunlarla da mücadele ediyor. Ben rotamı belirleyemiyorum diyor. Takılı kaldım burada. Peki o zaman direkt size karşı bir hisleri nedir bu kişinin? Evli olmayanlar için şöyle bir yorum yapabilirim. Sizinle ciddi bir ilişki içerisindeyken araya giren üçüncü bir kadın ki çıkarları üzerine bir üçüncü kadın gördüm ya da üçüncü bir erkek var. Bu kişiler uzak mesafe içerisinde olduğunu gösterdi bana. Uzak mesafeden pek bir şey yapamamış. Yani değnek şövalyesi ve şeytan kartı, bir takım dürtüler, işte seksüel anlamda konuşmalar ya da yani kötü bir alışkanlıkları da olabilir mesela. Kötü alışkanlıkları üzerine ortaklık da diyebiliriz biz bu açılıma. Böyle bir durum varsa tabii ki onaylarsınız. Ya bunları süpürmek istiyorum da. Ya da bu kadın zamanında ya da bu adam zamanında bunu kötü bir alışkanlığa sürüklemiş. Bunlardan da kurtulmaya çalışan da diyebiliriz. Çünkü bir alyans kartı geldi. Artık ciddiyet yolunda gitmek istiyorum. Kötü ne varsa bu alışkanlıklarımı bırakmak istiyorum dedi. Hani burada alkol olur, madde bağımlılığı olabilir. Bunları da kendimde bir arınma hissetmek istiyorum. Bu zincirlerden kopmak istiyorum. Ama mücadelemi de veriyorum dedi. Evet. Bakalım sizinle ilgili bilinçaltındaki durumlar nedir?
Kader çarkı, inişler, çıkışlar. Değnek üçlüsü güzel. Gelecekle ilgili bir takım planlar var ama bu inişi çıkışı durumlardan dolayı her ne kadar adımını sağlam bir şekilde atsa da ve beklentilerinin de olduğunu gösterse de sizinle ilgili. Burada diyor ki çarkımızı kendin döndürebiliriz. Biz yapabiliriz her şeyi. Para üçlüsü. Evet, araya başka kişileri de dahil ederek sizinle bir iletişim halinde, kontak halinde olmak istediğini gösterdi. Ya da <clears throat> pardon, aynı iş yerindeyseniz ve sürekli iletişim halindeyseniz bu durumun onu duygusal açıdan bir iniş çıkışa sebebiyet verdiğini gösteriyor. Yani düşünün ki her zaman görüyorsunuz bu kişiyi ve ne oluyor? Duygular depreşiyor mesela. Bu bir iniş çıkıştır. Hani burada net bir karara varamadığını gösterdi. Aynı iş yerinde olmazsınız. Bir şekilde soluğu sizde alıyordur. Yani burada uzlaşmak isteyen ve sizinle iletişim koparmak istemeyen bir insan var. Değnek sekizlisini çektim. Al işte hepsi. <laughs> Eylemsel olarak bir somut adım atmak istediğini gördüm ben bu kişinin açıkçası. Peki nedir sebebi bunun? Alma verme dengesi diyor. Ya siz bu kişiden uzaklaştınız, biraz alan açtınız özlemesine. Ya da parasal anlamda bu kişiye yardımcı olduysanız hala bu sizi bağlıyor olabilir. Tabii bir yandan da size her zaman cömert olmak içgüdüsü vardır. Hani bir şeye ihtiyacın var mı ya da bir sıkışık durumda mısın vesaire, böyle bir eşit paylaşım görünüyor bu kartta. Yani böyle bir düşüncede somut anlamda senin hep yanında olmak istiyorum. Ya burada illa para olmak zorunda değil. Duygusal açıdan da ben senin yanında olmak istiyorum. Hani ağlıyor musun? Evet, ben senin yanındayım. Bak omzun burada gibi. Bir derdin var. Bak omzun burada gibi düşünebiliriz bunları. Her zaman yanında olmak isteyen bir insan var. Peki biraz daha bakalım o zaman. Değnek ikilisi ama diyor işte bu değnek üçlüsü zamanında yaptığı cesareti, gösterdiği cesareti şu an gösteremediğini söylüyor burada. Bak hemen Atem Deva'nın üzerine geldi. Bu engelliyor işte. Bu sıkıntı engelliyor. Bu kimse. Şöyle de olabilir. İlişkiden ki bu çok oluyor. Ben danışmanlıklarımdan da örnek vererek söylüyorum. Şimdi burada bazen ilişkiden gidip ayrılıyorlar. 2 gün sonra bir başkasını buluyorlar. Sonra danışanım bana diyor ki ne ara buldu mesela. <laughs> Tabii şaşırılacak bir durum değil yani. Ne ara buldu değil. O zaten bulunmuştur ama sana öyle gelmiştir. Burada birazcık cesaretini kıran durum neyse. Sen bu kadını eğer öğrendiysen şu anda bundan dolayı da cesareti kırık olabilir. Direkt bunu aldım. Bu hissiyat olarak aldım. Peki o zaman en can alıcı soruyu soracağım. Senden neden gidemiyor?
Neden gidemiyorsun? Ne sana bağlıyor mesela? Sormak istiyorum. Seni nasıl görüyor? Mezar. Evet. Haç kartı. Aslında burada bu kişinin çok sen iyileştiriyorsun bu kişiyi ya. Travma geldi direkt bana şu iki kartta bak. Geçmişte yaşadıkları pişmanlıklar, işte yaptığı hatalar. Hani alma verme dengesi demiştik ya burada, hem maddi hem manevi, duygusal açıdan. Ya burada iyi geldiğini gösteriyor ya. Çünkü gerçekten çok darda olan, bir şeyleri toprağa gömmek isteyen bir insan var. Biraz daha bir alalım bakalım. Asiranta işte. Sen ona asiranta gelmişsin canım benim. Yani senin yokluğun o kadar çok belli ki. Sen bir kere o eğlencenle, o kahkahalarınla, o böyle anaç yaklaşımınla. Tabii ki burada gölge yanında göstermeden yapmanı tavsiye ediyorum. Çünkü çok fazla kişiyi haddinden fazla düşünmek kendi kulu hakkına girer. Hani burada biraz dizginlemen lazım durumları. Onun dışında canım benim, yani bu, ay böyle karşımdaymışsınız gibi telaffuz ediyorum, farkında mısınız? <laughs> Evet, sen ona kesinlikle çok iyi gelmişsin. Bak seninle şifalanmış bu kişi. Neden senden vazgeçemiyor dedim de 3 kart bana diyor ki sen diyor bana bir şeyleri hatırlattın. Sen benim bazı şeyleri toprağa gömmemi hatırlattın. Geçmişte yaptığım hatalar, psikolojik sorunlar, bunları seninle eğlenerek atlattım diyor. Peki biraz daha alalım o zaman. Tagral. At tart. Güzel. Her ne kadar bu kişi sana bir tagral gibi. <clears throat> Tagral'ın da iyi yanları vardır. Bak ikiniz de çok güzel eğlenmişsiniz. İkiniz de tamam, her ne kadar uyumlu olmasanız da, çünkü sen artık ondan bir olgunluk beklemişsin. O ise köksüzlükle geliyor. Bir yere bağlı kalamamakla geliyor ama at tartışığı var burada. Aranızda çok güzel bir uyum var. Gerçekten sen onu iyileştirmişsin. Peki o zaman. Ha bu arada ay kartımdan bir mesaj almadım. Şuraya açılımın sonunda bir alayım dedim. <clears throat> Ay bir türlü gelmedi. Aa, bitmiyor. Şöyle. Şunu şöyle bir mesaj olarak alıyorum. Şuraya koydum. Şimdi o zaman şunu soralım. Bilinçaltında sen onun nasıl bir yer ettin diye bir soralım bakalım.
Kupa üçlüsü. Değnek dörtlüsü. Güzel. Kupa altılısı. Çok güzel. O değnek altılısı. Bak hep sana eylem. Hep böyle bir hareket etmek istemiş. Hep böyle bir seni kazanmak istemiş. Gerçekten şu iki kombinasyon bana evliliği veriyor. Söz nişanı veriyor. Bu eğlenmek istemiş seninle. Ama böyle hani bir günlük iki günlük değil, bu kişi seni kazanmak istemiş. Bak sürekli bunları hatırlıyor. Nostalji geldi bir kere. Yani sürekli o anıları canlandırması, ya biz mutluyduk demesi, seni geri kazanmak istemesi mesela. Ya bir de diyor ki o diyor her alanda başarılı diyor. O her şekilde eğlenebiliyor. Onun ortamları var, onun arkadaşları var. O zaten evliliğinde de, pardon, kendi evinde de mutlu. Yani böyle bir durum geldi açıkçası. Ya onu çok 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 fazla çeken bir yanınız var. Güzel. Peki sizin üstünüzde de alalım. Anahtar kartı. Bakın baykuş, evet. Ağaç. İki tane spiritüel kart çektim. Haydi bakalım. Eprahat. Evet, bu kişi sizi kazanmak istemesinin en temel sebebi bu kişi aç. Duygusal açlık var burada. Bu kişi güvenmek istiyor. Kazanmak istiyor, güvenmek istiyor. Tabii bir yandan da burada aslında çok sadık bir eril enerji var. Her ne kadar bir sah, bir tagral olarak görünse de içeride bir yerlerde gerçek aşkı yaşamak istediğini, gerçekten ona değer veren bir kişiyi bulmak istediğini ama asla güvenmediğini gösteriyor. Tabii bir yandan da burada neden spiritüel iki kart çektim dedim. Bu kişiyi sen de olgunlaştırmış olabilirsin. Yani yaşadıklarınız aynı hane içerisinde olabilir, dışarıda görüştünüz, konuşmalarınız, eylemleriniz. Burada bir bilgelenme, bir şey var. Konuşmalarda bir olgunlaşma durumu söz konusu. Şimdi bir kere bu sizin karmik bir partneriniz de olabilir ki ben burada ruh eşi olarak aldım çünkü şu iki kart gösteriyor bana. Ruh eşi, evet, bazen bana söylüyorlar işte bu kişi benim kaderim mi ya da bu kişi benim ruh eşim mi? Ruh eşi dediğimiz olay çok tatlış, çok ponçik bir şey değildir. Bu yargıyı bir kere kafanızdan silip atmanızı istiyorum. Çünkü ruh eşleri birbirleriyle sınanır. Zorluklara kadar sınanır. Bir engel varsa onu aşarlar. Bir şekilde buluşurlar. İlahinin de desteğiyle buluşurlar.
Ruh eşi budur. Ruh eşi çok böyle aşk aşk böcek bir şey değildir yani. Onu bu yargıyı kafanızdan silmenizi istiyorum. Ona göre zaten bir eprahat çektim ya. Bu kişinin bağlı kalmasının en temel sebebi sen diyor benim kalbimi açabilirsin. Sen benim anahtarımsın. Sen beni olgunlaştırırsın. Ben sende bir şey öğrenirim. Ben sana bir şey katarım. Yani bu sizde kalmasının en temel sebebi yok olmuyor. Ne kadar orada, burada, şurada gezse de kişi size dönüp dolaşıp geliyor. Çünkü neden? At tartışığı var sizde. Bu nedir? En güzel, en sadık, en pozitif, en enerjik kişisiniz. Haydi bakalım bir de destemden de alalım o zaman. Ne yapmayı planlıyorsun diyerek. Ne yapmayı planlıyorsun? Yalan ve kurnazlık geldi. Hemen yanına bir tane daha çekelim. <clears throat> Aşk kartı. Evet, bu kişi başta size yalan söyleyerek gelmiş. Hani ilk kartları hatırlayın. Üçlü bir ilişki ise tabii ki. Ne yalan söyleyebilir mesela? Anlaşamıyorum, ayrılacağım, işte bekle beni vesaire, böyle bir kurnazlık yapmış olabilir size kendisini çekmek için. Yani burada biraz dürüst konuşmak gerekiyor değil mi? <laughs> Ama ortada neden bir aşk var? Çünkü tesadüf eseri karşılaşmış olabilirsiniz. Bir anda tanışmış olabilirsiniz. Ya da üniversiteden arkadaştınız, liseden arkadaştınız. Abi baktınız karşınıza çıktı. Hani dediniz ki bu bir mesaj mı? Hani böyle bir durumlar varsa eğer başta sizi kaybetmemek için bir yalan söylemiş olabilir. Arkadan bir iş çevirme durumları olabilir. Neden? O aşkı depreştiği için de olabilir tabii ki. Hani bir anda düşünsenize o zamanlar arkadaşsınız. Şimdi birbirinize karşı duygusal bir şey hissediyorsunuz. Neden sizi kaybetmek istesin ki? Hani tamam burada bak çıkarcı biri var. O onun zaten çıkarcı olduğunu biliyor ama duygusal açıdan da sizi kaybetmek istemiyor. Buradaki somut sizdeki aşk. Biraz daha alalım o zaman. Karma. İşte ya karmik partner dedim ya da ruh eşi dedim. Ama bak bu kişi karma yaratmak istemiyor sizde. Karmasını temizlemek istiyor. Belli ki geçmişte yaşadığı bir ilişki bu kişiye ders olmuş. Sana da aynılarını yaşatıp yani seni çok fazla üzüp ya da bir anda çekip gidip karma yaratmak istemiyor. Şimdi karma dediğimiz olay biraz ilahi adalettir. Yani bir ah ettiyseniz eğer <clears throat> onu yaşamak istemediğini söylüyor. Güzel yani karmik eş en azından temizlenebilir bir şey, şifalanabilir bir şey. Ama ruh eşi dediğimiz olay bayağı bir sınanmadan geçer. Takip kartı. Evet, seni takip ediyor. Takip eder, izler, dönüp dolaşır, yine sana gelir. Hemen bir kart daha çekiyorum. İnanç kartı. İnanç kartı geldiyse şimdi burada bakalım. Tabii bir yandan da burada şunu da söylüyor.
Birbirinize kültürel açıdan farklı olsanız da bir şekilde bir çekim sizi bir araya getiriyordur. Etik değerlere çok fazla düşkünlüktür. Yeni köye, eski köye yeni adet getirmeyen ve kalıplarını kıramayan bir insan bu. Çevresi öyle, yetiştirilme tarzı öyle. Yani bunlara rağmen ben sende kalıcı kalmak istiyorum diyor. Evet diyor, bizim yaşadığımız ilişki de belki topluma uygun değildir. Ama bir şekilde frekansım çekiyor sana dedi. İki türlü alabilirsiniz bunu. Yani din mezhep ayrılıkları da olabilir. Kişinin aşırı kuralcı olması seni boğuyor olabilir mesela. Biraz daha alalım o zaman. Güneş kartı. İşte tüm bunlara rağmen ben seninle aydınlığa kavuşmak istiyorum. Çünkü senin yanında huzurlu hissediyorum. Tüm problemleri de çözmek istiyorum dedi. Güzel, pozitif geldi. O zaman biraz daha geleceğe yönelik bir açılım yapalım. Şunlar durum değerlendirmesiydi. Gelecekle ilgili düşüncelerin nedir diyelim. Hemen şunları bir toplayalım bakalım. Böyle dikkatli dikkatli hareket ediyorum da kamera <laughs> kaymasın diye. <laughs> Ay benim emektarım. Şöyle kartları toplarken de sıkmıyorumdur sizi umarım. Ya bilmiyorum, üzerimde böyle bir dinginlik var, bir sakinlik var. Bak eskisi gibi diyorum. Bir önceki videolarımdaki gibi şey değilim. Sakin sakin anlatıyorum. Niye bilmiyorum. Kış geldi diye belki olabilir. Bir yandan da sohbet ediyorum sizinle. Böyle karşımda biri varmış gibi hissedince daha güzel oluyor ya. Evet. Geleceğe yönelik sen ne düşünüyorsun diye bir soralım o zaman. Değnek Prens. Değnek üçlüsü. Güç. Cesaret. Cesaretlenecek bu kişi. Yeni bir sayfa açmak için. Yeniden yeşermek için. Şimdi Prens de geldi. Evet tamam. Bazen toy hareketler sergileyebilir. Bazen böyle tutkularıyla, dürtüleriyle yaklaşabilir. Ama cesaret edeceğim dedi. Çünkü neden? Bak farkındaysanız burada aslan çok vahşi bir hayvandır değil mi? Ama buradaki ne yapıyor? Onu besliyor. Dizginliyor. O cesareti veren siz olacaksınız bu kişiye. Kupa üçlüsü.
Ama diyor birazcık zaman. Yani böyle evet tamam zaman beklemek bunlar çok sıkıcı şeyler ama biraz daha böyle ustalaşsak mı? Biraz daha birbirimizi tanısak mı acaba? Biraz daha vakit geçirmemiz gerekiyor bence. Birbirimizi tam anlamıyla tanımamız için, huyunu suyunu bilmemiz için. Bakalım kim nelerden hoşlanıyor? Kim hangi eğlenceden hoşlanıyor? Ya biraz daha böyle vakit geçirmeniz gerektiğini gösteriyor bu gelecek düşüncelerinde. Bir de parasal anlamda da bu kişinin birikim yapması gerekiyor. Hani ustalaşması gereken durumlar var. Belki bir terfi bekliyor da olabilir. Rütbe değişikliği yaşamak istiyor olabilir. Güneş kartı burada da geldi. Problemler çözmek istiyor bu kişi. Kader çarkı. Artık bazı şeylerin değişmesi lazım. Kesinlikle. Ektiği, biçtiği, o hani kazanmak istediği durum vardı ya. Burada halledemediği durumlar vardı. Ben de bunları kendi emeklerimle yaptım ama artık bekle bekle sabır taşı oldum. Almak istiyorum. Yani Mart, Nisan, Mayıs, ilkbahar ayları hani böyle filizlenen durumlarda, aylarda özellikle biraz daha ilişkinize şans verirseniz eğer bence birbirinizle ilgili düşünceleriniz değişecektir. Ben bu açılımda şunu aldım ya, her şey çok hızlı yaşanmış gibi geldi bana. Katina'dan da alalım mı? Problemler nedir diye hiç sorun açılımı yapmadık. Sıkıntılar nedir? Nedir bu problemler? Geleceğe yönelik düşünceleri güzel bu arada. Ev kartı. En azından problemleri bilin ki çiçekler, yatağın. Hı hı. Evde huzurum <laughs> kalmadı diyor. Yatağın geldiyse orada bir kavga vardır. Bak itaat bitmiş. Köpek nedir? Sadıktır. Koruyup kollamaktır. Bir ev var. Evin içerisinde bu kişi çok mutsuz. Kavgalar, sıkıntılar, böyle bıçak bıçağa gelmeler, tabii bu şey anlamda, kavga anlamında söylüyorum. Hani argo sözler, sıkıntılar, bak bunlar benim neşemi kaçırıyor dedi. Ben duyguların alınmış gibi hissediyorum diyor. Bak benim itaatim de bitti, sadakatim de bitti, hiçbir şey kalmadı elimde diyor. Yani problem olarak bunlar geldi. Ay kartı, Gamhat ve yıldızlar. Tedirginim diyor. Yani burada seni ne kadar çok beğensem de, seni ne kadar çok istesem de tedirginim. Ay kartı zaten gizli saklı durumları da gösteriyor. Yani tedirgin olduğu korkuları, durumları da gösteriyor. Sana kendimi açamıyorum ki. Hani böyle bir durum içerisinde problem olarak bunlar geldi. Ha, bu problemler aşılamayacak şeyler mi? Aşılabilir açıkçası. Ki aşacağını da gösterdi. Peki o zaman şu ay kartımdan alalım.
İhtiyacınız olan cevaplar geliyor dedi Dolunay İkizler'di. Burada bir dengesiz durumlar olduysa eğer, hani dengesizliklerden kastımız bazen bir gün isteriz, bir gün istemeyiz. Çünkü insan hareketlerine karşılık bu tavırları alırız, bu duygulara gireriz. Ama burada ihtiyacınız olan her ne durumsa eğer bunların cevaplarının geleceğini, ki açılımda zaten karşıdaki kişinin sorunları çözme ihtiyacında olduğunu, sana kendini anlatma ihtiyacında olduğunu da söylemiştim. Gayet uyumlu bir kart geldi. Ama tabii ki bu dengesizlikler kesinlikle sizin birbirinizi tam anlamıyla tanımamanızdan kaynaklı. Şimdi diyeceksiniz ki ya Pelin, ben onu 10 senedir tanıyorum, ben onu 15 senedir tanıyorum, nasıl tanıyamadım ben bu kişiyi? Olmuyor işte. Yani sevgililikte gördüğün kişi, bir bakıyorsun aynı eve giriyorsun, bambaşka bir insan oluyor, değil mi? Bambaşka bir yüzünü görüyorsun. Çok ponçik geliyor ama bir bakıyorsun şey, yani farklı bir şey. Peki konuşturalım o zaman bu kişiyi. Birazcık ölçü. Ölçülü olmak iyidir. Konuşturalım bakalım ne diyecek. Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama. Yani burada şey diyor, ben yapabilirim ama sen yapamazsın. <laughs> Aa, çok güzel bir lafım var da söyleyemiyorum. <laughs> Platformdayım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim ama seni arayacağım dedi. Son kartımı da çekiyorum. Şöyle iyice bir karıştıralım bakalım. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin. Benim yolum senin yolun dedi. Yani bir şekilde arayacağını belli edip problemleri çözdüğünü, hatta bu problemleri çözme eyleminde bulunurken aranızdaki o ayrılık sürecinde kendisini kıskandırmamanı isteyen bir eril veya dişil enerji var. Hadi bakalım, hayırlısı olsun diliyorum. Açılım umarım hoşunuza gitmiştir. Keyifliydi, güzeldi, sakin anlattım ama şu son konuşturma kartları beni bir hayli keyiflendirdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Sevgi ve sağlıkla kalın.